Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Piyasalarda bir değişiklik var mı? Evet var. Çok majör değişiklikler olmasa da haber akışlarıyla birlikte biraz nefes alan, yön bulmaya çalışan bir piyasa olduğunu görüyoruz. Ama piyasaların kafası hala karışık arkadaşlar. A B D tarafında da böyle, Avrupa tarafında da böyle, Asya tarafında, Japonya'da aynı şekilde Çin, Japonya arasında gerginlikler var. İleride buna değineceğiz. Fed'le ilgili gelişmeler var. Piyasalarda gün geçmiyor ki bir aşağı bir yukarı yatırımcının kafası karıştırılmasın arkadaşlar. Bu arada işte burada panik yapan arkadaşlarımız da bundan zarar görüyorlar. Yatırımcı olmanın en güzel tarafı da sinirlere hakim olmak, panik yapmamak ve ilerideki büyük resmi görerek buna göre hareket etmek arkadaşlar. Özellikle altın ve gümüş başta olmak üzere al sat yaparak çok para kazanacağım diye düşünmemek başta geliyor. Bunlara dikkat edersek, portföylerimizi de düzgün hazırlarsak bu piyasalardaki gelişmeler, bizi kandırmaya yönelik hareketler bizi çok fazla etkilemeyecek. Evet, isterseniz detaylara geçelim, daha iyi anlaşılsın. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla destekliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Bu arada kanalımızı beğenip abone olarak bize destek vermek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar e, özellikle altın, gümüş ve A B D borsalarını etkileyen en önemli faktörden bahsedelim. Nedir o? Fed faiz indirecek mi? Fed faiz indirirse Aralık ayında yirmi beş baz puan bir faiz indirecek. Eğer ki bu faizi indirirse düşen faizler A B D borsalarını yükseltecek. Altını, gümüşü yükseltecek. Kripto paraları yükseltecek. Aynı zamanda Fed bilanço küçültmeyi de bırakacağı için altın yatırımcısı da bundan olumlu olarak etkilenecek. Bundan üç beş gün öncesine kadar yüzde otuzlar civarında Fed faiz indirecek diye fiyatlanırken iki tane Fed'den gelen açıklama, Fed yöneticilerinden gelen iki açıklama gördüğünüz gibi yirmi beş baz puan faiz indirimini neredeyse yüzde seksene çıkardı. yetmiş dokuz virgül bir. Şimdi neydi bu açıklamalar? İsterseniz ona bakalım. İlkin Miran bir açıklama yaptı. Bu açıklama Cuma günü geldi. Dedi ki yirmi beş baz puan faiz indirimi olabilir. Buna dedi ben sıcak bakıyorum. Zaten sıcak bakacak çünkü Trump'ın atadığı bir üye. Sonrasında bir açıklamada, bu açıklama daha önemliydi. Bu açıklamada bugün geldi arkadaşlar. Fed Guvernörü Christopher Waller Aralık'ta bir faiz indirimi yapılması çağrısında bulundu. Dedi ki Aralık'ta faizi indirelim özetle, bundan sonrası için verilere bakarız dedi. İşte bunlar, bu açıklamalar, gerçi geçtiğimiz hafta sonu gelen açıklamalar bir pik yaptırdı. Fed Faiz indirim beklentisine. Bugün Christopher Waller'ın açıklamasıyla birlikte artık neredeyse on Aralık'ta faiz indirimi garanti oldu. Peki bu neye yaradı? Altında bu nasıl bir etki gösterdi? Şimdi arkadaşlar altın e, bu faiz indirim beklentisine rağmen kopup gitmedi. Şu anda dört bin doksan dört dolarda olduğunu görüyoruz ons altının. Niçin altın kopup gitmiyor? Bunun da nedeni e, şu anda Cenevre'de görüşmeleri devam eden Ukrayna-Rusya arasındaki barış görüşmeleri. Altın bunun için böyle sakince bekliyor. Buradan ne haber çıkacak diye. Çünkü eğer ki buradan olumlu bir haber çıkarsa, bir barış, yani kesin ama böyle adıyla sanıyla tam barış gibi bir barış olursa o zaman ons altında biraz geri çekilme görürüz. Ama ben bunun dahi fiyatlandığını düşünüyorum. Çünkü altını yükselten sebepler bunlar değil arkadaşlar. O yüzden dört bin dolara kadar bir geri çekilme mümkündür ons altında, fakat fazlası yok. Ne demişti Trump? Perşembeye kadar süre veriyorum. Amerika Birleşik Devletleri destekli bu barış projesini imzalayacaksın dedi. Kabul edeceksin dedi. Hala nazlanan bir Zelenski var ama bakalım e, bu e, Cenevre'de olan görüşmelerin sonucunda bir barış olacak mı? Ons altın biraz da bunu fiyatlıyor. Ama bunu fiyatlaması yetmiyor arkadaşlar. Ee, yine başka bir taraftan yeni bir jeopolitik risk de kendini gösteriyor arkadaşlar. Bakın Japonya özellikle Tayvan Boğazı'na yakın bir adada füze konuşlandırmayı düşünüyordu. E, Çin buna şiddetle karşı çıktı ve Birleşmiş Milletler'e yazı yazarak bunu bir savaş sebebi sayarım dedi. Şimdi aslında Japonya belki de burada Amerika'nın tetikçiliğini yapıyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'la ilgili e, tasarrufları var ve buranın Çin tarafından işgal edilmesini istemiyor. Tayvan'ın da oldukça fazla çip üretiminde ön planda olduğunu görüyoruz. Burada işler karışacak. Ben zaman zaman bir yıldır, bir buçuk yıldır, belki iki yıldır bu özellikle Çin-Tayvan arasındaki bir gerilimin olacağını söylüyordum. Şimdi araya Japonya da girdi. İşte bunun da aslında önümüzdeki günlerde fiyatlamasını görebiliriz. Ayrıca zaten Venezuela Amerika arasındaki sıkıntı bitmedi. Bitmedi derken daha henüz orada e, jeopolitik risk başlamadı ama başlamak üzere. Yani böyle Rusya Ukrayna anlaşmış, barış yapmış, ons altını çok fazla etkilemeyecektir arkadaşlar. Altın yatırımcısını uyarmak adına söylüyorum bunları. Fakat yine de bekliyor arkadaşlar ons altın. Zaten yaklaşık bir buçuk aydır söylüyorum. Yatay bir seyir burada devam edecek arkadaşlar. Bu yatay seyir devam edecek. Ne zamana kadar? Aralık sonuna kadar devam edecek arkadaşlar. Ufak yükselişler, düşüşler olabilir. Fakat Aralık ayı Fed'in faiz indiriminden sonra e, Ocak ayı itibariyle yükselişleri ons altında görebiliriz. Zaten Mayıs ayında da Fed'in yeni başkanı gelecek ve faiz indirimleri artık zirve yapacak ve ondan sonra altını tutun tutabilirsiniz. Bu yüzden hala konsolide olduğu yerde duran bir ons altın var. dört bin yüz elli dolar birinci direncimiz, kabaca söylüyorum rakamları. dört bin iki yüz elli dolar da ikinci direncimiz Buraların geçi-, geçilip kalıcı olmasıyla yükselişler başlayacak arkadaşlar. Gram tarafında da her zaman söylediğimiz beş bin beş yüz T L desteği sürüyor. Eğer beş bin iki yüz elli, e, altta yeni bir destek var. Oraya çekilirse oralarda tepki alımlarının gelmesiyle birlikte çok fazla kalmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. E, en çok takip ettiğimiz iki seviye var. beş bin altı yüz T L, beş bin yedi yüz T L'lerin geçilmesiyle birlikte yükselişler başladı diyeceğiz gram tarafında da. Gram tarafında asıl önemli olan dolar T L desteği. Şu anda bir destek göremiyoruz ama görmeyecek miyiz? Evet, bir gün göreceğiz. Ee, orta ve uzun vadeli yatırımcı ons altında yükselişlerin keyfini yaşarken dolar T L'nin de ekstra desteğiyle iyi paralar kazanacak arkadaşlar. Hep birlikte kazanacağız yani, onu demek istiyorum. Gümüşte biraz e, yavaş hareketler görüyoruz. Bu da pariteye yansıyor aslında arkadaşlar. Bakalım şimdi bir de altın gümüş e, rasyosuna. Bakın seksenlerin altına bir ara inmişti. Şu anda seksen bir virgül yirmi bir seviyesinde parite altın lehine olduğunu görüyoruz. Fakat altında yükselişler başladığında gümüşteki yükselişler daha da hızlanacağından dolayı e, o parite aşağı gelir arkadaşlar. Merak etmeyin. Gümüşte de yükseliş beklentilerimiz devam ediyor. Şu anda elli dolar kırk iki sent, elli bir doların geçilmesi ve kalıcı olmasıyla burada da yükselişleri göreceğiz. elli altı düşüşleri derinleştirebilir. Gram tarafında yetmiş T L'yi takip ediyoruz. Gümüş tarafında yetmiş T L'nin geçilmesi ve kalıcı olması bize yükselişleri beraberinde getirecektir. altmış beş T L'nin altı düşüş, düşüşleri derinleştirebilir. Bitcoin'in biraz toparlandığını görüyoruz. seksen yedi bin yüz elli bir puan seviyesinde, gün içerisinde seksen sekiz bin e, doları da geçti. En düşükte seksen beş bin üç yüz yedi dolara kadar geriledi. Şu anda bir yükseliş olduğunu görüyoruz. İlk etapta doksan bin doların geçilmesi önemli. doksan bin dolar geçilip kalıcı olursa yükselişler bir ölçüde başladı diyebiliriz. Ama Bitcoin tarafı ve altcoin'ler tarafında yükseliş oldu, artık başladı, uçtu gitti diyebileceğimiz bir sebep yok. Düşüş için de bir sebep yok. Ama tabii ki altını, A B D borsalarını, özellikle Nasdaq'ı düşüren her türlü sebep Bitcoin'i de aşağı çekiyor arkadaşlar. Korku endeksine bakalım. Bu kadar güzel gelişmeler var diyoruz. Fed faiz indirecek diyoruz. A B D borsalarına birazdan bakacağız. Orada da güzel şeyler oluyor diyoruz. İşte yirmi bire gerilemiş. yirmi bir de e, kritik bir seviye. yirmi birin altına gelirse piyasalardaki rahatlamayı daha çok hissedeceğiz ve riskli varlıklara daha çok talep gelecek. Nedir riskli varlıklar? A B D borsaları ve Bitcoin ve diğer altcoin'ler. Şimdi A B D borsalarına bakalım. A B D borsalarına bakmadan önce de Japonya tarafında Biliyorsunuz e, sıkıntılar devam ediyor aslında. Nedir bu sıkıntılar? Enflasyon yükseliyor, tahvil faizleri yükseliyor. Yani piyasa alarm veriyor. Yeni başbakan da piyasaya para basacağım, parayı bollaştıracağım diyor. Ama son gelişmeler, hani bundan bir iki gün önce söylüyorduk ya Japonya e, Ocak ayında faiz arttırabilir diye. Sanki beklentiler Aralık ayında da bir faiz artışı masaya gelebilir arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Aslında e, şimdi bakacağız piyasalara. Piyasaların kopup gidememesinin bir sebebi de acaba Japonya Aralık'ta bir faiz artışı yapabilir mi? Bu tüm piyasayı fonlayan Japonya olduğu için, yani carry trade adına söylüyorum, düşük faiz oranlarıyla buradan borçlanıp daha yüksek faiz oranları olan ülkede parayı değerlendirme işlemi, yani carry trade sekteye uğrayabilir. Para Japonya'ya geri dönerse o zaman tüm piyasalarda, tüm enstrümanlarda bu ucuz para nereye gittiyse oralarda bir türbülans olur. Hatırlayın, geçen yıl iki bin yirmi dört yılının sanırım Ağustos ayında böyle bir şey olmuştu. Japonya faizleri arttırdı. Piyasalar bir hafta kendine gelemedi arkadaşlar. Böyle bir durumdan bir korku da var. Şimdi bu anlattıklarımız doğrultusunda bir bakalım piyasalar ne durumda diye. Ee, Çin borsası Şangay yüzde sıfır virgül sıfır beş artıda kapatmış. Tamamen yatay diyebiliriz. Nikkei, işte Japonya'da durum kötü arkadaşlar ekonomik olarak. yüzde iki nokta kırk ekside kapatmış Japon borsası. Orası alarm sinyalleri veriyor. Şu anda açık Almanya'nın DAX endeksi, Avrupa'nın en önemli borsalarından biri, yüzde sıfır nokta yetmiş iki artıda şu an için. S and P de artıda yüzde bir nokta kırk bir, Nasdaq'da artıda yüzde iki nokta yirmi dokuz, Dow Jones yüzde sıfır nokta altmış yedi artıda. İşte bu güzel haberler. Fed faizi indirecek. İşte Fed yetkilileri konuştu. İki tane yetkili. Birçoğu da aslında faizler yüksek kalmalı diyor ama piyasa istediğini duyuyor, istediğini duymuyor. Bakarsınız bugün buradan gaza gelen insanlar yarın başka bir haberle bakmışsınız borsalar tekrar tepe taklak olmuş. Çünkü bazı kişilerinin iki dudağının arasında arkadaşlar bu tür olaylar. Tabii faizlerin e, ineceği beklentisi arttığı için dolar endeksinin de e, yüze çok yaklaştığını, yüzde yüz nokta on dokuz seviyesinde olduğunu görüyoruz. A B D on yıllıklarına da kısmen bir talep gelmiş. Yine faiz indirimi beklentisi burada da az da olsa kendini göstermiş dört virgül sıfır beş seviyesinde. Yani uzun sözün kısası iki olumlu haberle piyasalar biraz canlanmış. Bunları olumlu olarak görmüşler. Fakat diğer taraftan asıl piyasaları sarsacak olan yarın arkadaşlar. Yarın veriler var. Zaten biliyorsunuz bu hafta yarın Perşembe Cuma günü A B D piyasaları Şükran günü dolayısıyla kapalı. Yarın önemli veriler gelecek A B D tarafında. Bu günün kısıtlı olması nedeniyle veriler sıkılaşmış arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi veriler gelecek? İşte çekirdek perakende satışlar gelecek, üfe gelecek. Bunlar hep Fed'in özellikle dikkat ettiği, karar verirken dikkat ettiği veriler arkadaşlar. Çünkü bayağı bir verilerde boşluk oldu A B D hükümeti kapalı olduğundan beri. Şimdi tabii ki bu veriler önemli. Büyük ihtimalle ben zaten her zaman söylüyorum. yüzde otuzlardayken de Fed Watch'ta faiz indirim beklentisi, ben Fed mutlaka indirecek diyordum arkadaşlar size. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Fed faizleri mutlaka indirecek. Bunun e, başka bir yolu yok arkadaşlar. Yani bu faizler inecek. E, tabii ki bu on Aralık'ta sonrasında Powell'ın konuşması önemli. Yine piyasalara yön ayar vermeye çalışacaklar. Bu böyle sürüp gidecek. Bu böyle sürüp gidecek ama biz ne yapacağız peki arkadaşlar? Biz ne yapacağız? Sağlam varlıklarda duracağız arkadaşlar. Altında duracağız, gümüşte duracağız. Bunların fizikilerinde durmaya gayret edeceğiz ve çok önemli sebebimiz yoksa bunları satmayacağız arkadaşlar. Çünkü piyasalardaki bu kadar karışık ortam ve altını yükseltecek onlarca sebep varken ülkelerin borçluluğu, merkez bankalarının altın toplaması, tüm dünyada parasal bollaşmaya gidilecek olması, bunlar ana sebepler. Bunlar olduğu sürece altın tarafında bir düşüş beklentiniz olmasın. Ons tarafı için bu söylediklerim, ekstradan da gram altın yatırımcısı için de gram gümüş yatırımcısı için de dolar T L desteği de bir bonus olarak yatırımcıya yardımcı olacak. Evet, yarını bekliyoruz. Yarın türbülanslar olabilir. Düş, iniş çıkışlar olabilir. Saat on altı otuzda gelecek veri. Alım yapmak istiyorsanız isterseniz altın tarafında beklersiniz. Daha sonrasında veriden önce yarısını, veriden sonra yarısını alabilirsiniz. Fakat orta ve uzun vade için buralar bile hala alım seviyesi. Borsa tarafında da geçtiğimiz hafta sonu gelen haber akışlarıyla birlikte, birlikte biraz yataya sarmış olan bir BIST yüz endeksi var. on bin sekiz yüz seksen sekiz puandan kapattı. yüzde sıfır nokta otuz iki eksi de. Burada da e, aslında Merkez Bankası'nın Aralık ayında faiz indirim beklentisi artık belirginleşti. yüz baz puanla yüz elli baz puan, belki de daha fazlası bir faiz indirimi beklentisi var. Eğer ki bu beklenti e, yükseltebilirse borsayı yüz on bir bin puan seviyesinin üzerine atarsa ve kalıcı olursa, ki biz biliyorsunuz hep haber akışlarıyla tam tersini yaşıyoruz bunların, ama kalıcı olursa on bir bin iki yüz elli puan seviyesi de geçilirse artık yükselişler başladı diyebiliriz. Bu da yine e, haber akışlarına bağlı olarak karşımıza çıkacak. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.